İçmeler Mahallesi Muhtarı Ali Demirtaş ben. E, domuz sorunuyla ilgili e, ileriki süreçte bir toplantı yapacağız. E, konuyla ilgili Marmaris Milli Parklar'la görüşme yapıyoruz şu anda. Sayın Kaymakamımızın da e, önderliğinde e, giderek büyüyen bu konu hakkında bir çözüm e, bulmamız kaçınılmaz oldu. Malum domuzlar e, büyük yangından sonra çok fazla şehir merkezine inmeye başladı ve ne yazık ki bilinçsiz bir şekilde e, bu yaban hayvanları besleyen bir e, topluluk oluştu. Hatta en son e, mezarlara girip mezarlara zarar verdiler. E, domuz e, yılda iki üç kere doğura, doğurabilen bir hayvan ve her doğurduğunda altı yedi yavru yapabilir. Ve bir dişi domuz altı aylıkken anne olabilir. Ve bir domuzun ömrü aşağı yukarı dokuz on yıl, doğal düşman olmazsa eğer. E, konuyla ilgili hem domuzun da türünü sıkıntıya sokmadan hem de diğer canlıları sıkıntıya sokmadan e, bir çözüme kavuşturulması.